Depremi ve sonrasını, depremzedeleri unutmayalım. Hala muazzam ihtiyaçlar var orada. Hala çok eksiğimiz var. Hala yaralar sarılmadı. Hala bulunamayanlar var. Şöyle böyle. Ve, ve senin de müthiş bir Hatay sürecin var.
Evet.
Ee, biraz bu hani konuştuğumuz çerçevede buraya gelelim. Yani ben e, seni övmek için e, söylemiyorum ama Hatay'da ne olup bittiğini, senin hikayeni dinlerken hepsi bir araya gelmiş olacak konunun. Biraz bahseder misin o süreçten? Sen ne yaptın?
Ya aslında şöyle, ya şöyle oldu. Aslında ben işte Galatasaray maçındaydım. Bir gün, bir, bir, bir gece önce Galatasaray maçı vardı.
Evet.
Galatasaray maçından eve gittim. Uyandım. E, kahveyi elime aldım. Televizyonu açtım. Deprem. İşte Malatya'da depremi gördüm ben, altyazı. Gittim lavaboya. Sonra bir geldim. İşte Malatya, Adıyaman, Maraş, Gaziantep, Adana gidiyor.
Maraş, Hatay.
Ben ağlamaya başladım. Yani, yani ülkemin yarısı yok oluyor. Ve gelen haberler hiç iyi değil.
Evet.
Sonra e, hemen tabii ben oraya nasıl gidebilirim? Yani bu içgüdü, duramıyorum. Evin etraf, evin içinde dolaşıyorum.
Bir şey yapmam lazım.
Bir şey yapmam lazım. Hiçbir şey yapamadım. Yani gidemedim o gün. Gittim Şirinevler'de kan merkezinde Kızılay'da kan verdim. Yani kendimi rahatlatıyorum. Duramıyorum. Beni kimse tutamıyor. Sonra işte e, bir arkadaşımla beraber bir araç kiraladım. Bu araçla beraber yola çıktım. Bolu'da araba motor indirdi. Bildiğin E beşin kenarında kaldım.
Hmm.
Sonra orada bir restorancıdan yardım istedim. Beni Ankara'ya götürmesini istedim. Yani biraz o yolum da çok meşakkatli. Neyse Ankara'ya gittik. Ee, yine duramıyorum. Diyorum ki bana sabahleyin yedide yine bir kiralık araba bulun, bir şey bulun. Benim Maraş'a gitmem lazım. Ben tabii ilk e, Maraş'a gittim. Maraş'a gittiğimde e, bir film, Maraş merkeze gittim.
Maraş merkezliydi çünkü, evet.
Evet, orada Maraş merkezde tabii e, bölgeyi görünce ben film stüdyosuna zannettim kendimi yani. Yani ben böyle bir şey, böyle bir de ben çünkü iki bin on dokuz Bolu depremi bizim biliyorsunuz.
Perişan. Evet.
Hani bizim deprem de evet şiddetliydi ama bu deprem daha şiddetliydi. İşte gittik, e, hemen zaten günde altmış bin kişiye çorba yapmaya başladık. Hiç durmaksızın.
E, oraya adımını attığında teşkilat yoktu henüz, değil mi? Daha sonra yavaş yavaş başlıyor.
Ben bir şöyle oldu abi, e, bir öğrenci yurduna gittim ben hemen. Benim bir arkadaşım vardı Türev, orada zaten çalışıyordu. Öğrenci yurdunun mutfağını hemen biz aldık.
Tamam.
Öğrenci yurdunun içerisinde evet revize ettik ve imalata başladık.
Revize ettim bir yere, evet. Evet.
İşte ilk önce elli altmış bin kişiye bir hiç durmaksızın yirmi dört saat durmadık.
elli altmış bin kişi mi?
Şöyle abi, benim şimdi tabii ben oraya gittiğimde bir de hazırlıklı gittim.
Hı.
E, hemen zaten yola çıkar çıkmaz.
Sağa sola aramaya başladım falan.
Tabii bir, bir tane story attım. Dedim ki Maraş'a gelebilen gelsin. Annesinden babasından izin alabilen gelsin.
Herkes. Ha, senin çocuklara, şeylere filan.
Herkes geldi. Tabii tabii.
Tanıdığın herkese, herkes.
Öğrencilere, aşçı, yani eli bıçak tutan herkes, şöyle söyleyeyim abi, iki bin kişi falan bizim Onur vardı yanımda. Ona yazmışlar. Şimdi bu Z kuşağı falan biraz eleştiriliyor da ben Z kuşağı, Z kuşağı komple benim yanımdaydı.
Yok yok tabii. Tabii tabii. Tabii.
Sonra hemen biz İstanbul'da bir ekip kurduk. İşte Demet var, birlikte çalıştığımız. O burada hemen uçaklar, milleti topluyor. İşte bir taraftan arkadaşlarımız malzemeler topluyor. İşte bir ekip satın alma gibi. Yani ben kendime bir ekip oluşturdum ve orada çalışmaya başladık. on beş güne yakın orada kaldık. on beş gün sonra Islahiye'ye geçtim. Gaziantep şeye, evet Gaziantep Islahiye. Oradan da Hatay Defne'ye gittim.
Hatay'a, Defne'ye.
Evet, Defne'de de artık operasyonu bitirmiş olduk.
Çok zor bir yer daha. Evet.
E tabii çok çok zor günler geçirdik orada.
Aşağı yukarı bir aydan fazla kaldın değil mi?
otuz iki gün civarında kaldım abi orada.
otuz iki gün kaldın. Ha. Birisine o durumda sıcak bir çorba uzatmanın, karşısındakinin yüz ifadesine bakmanın sende yarattığı etki ne hocam? E, müthiş değil mi?
Müthiş. Ya ilk başlarda zaten böyle enkaz anında özellikle insanların yanına gittiğimizde ilk üç gün bence zaten kıyafet falan göndermemiz lazım. Herhalde zaten enkazın altında çocukları dururken o insana verdiğiniz şöyle bir kase çorba falan yüzünüze bak.
Yok ya.
Ki beni çok hani bizim programı da izledikleri için e, çok sıcak karşıladılar.
Sıcak karşılamışlardı.
Enkaz alanında gittiğimde ben e, yüzü yani bana bakıp böyle hafif gülümsüyorlardı ama tabii o ciğer yanması çok bambaşka bir şey.
Evet.
O yüzden sahaya inmeme karar verdim. Ben dayanamadım zaten. E, kaldıramayacağım diye.
Kaldıramayacağım dedin yani.
E, abi evet.
Mutfağı mı kapattın kendini?
İmalat yaptım sürekli. E, sonra Islahiye'de sahaya çıkmaya başladım. Sahaya çıktığımızda da tabii çok e, bizi yaralayan şeylerle de karşılaştık. Yani insanın e, varlığının hiçbir işe yaramadığını gördüm ben depremde. Yani bir tane adam, biz köylere Maraş'ta kuru gıda dağıtıyoruz.
Ne dağıtıyorsunuz?
Kuru gıda, kovalarla.
Kuru gıda. Evet evet.
Artık köylere yemek yetiştir, bir, bir üç gün beş gün geçti. Dedi ki biz gıda gönderelim köylere. Ee, biz yetişene kadar, çünkü köyde en azından su vardır.
Biz yetişene kadar, nereye kadar yani?
İşte bir ateş yakabilirler açığa.
Bir ateş yakılır evet.
Tabii e, gıdaları gönderdik. Bir tane beyefendi uzakta bekliyor.
Hmm.
E, dedi ki sana da gıda verelim.
Yani çekingen.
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 Dedi ki sizi, siz niye bekliyorsunuz? Yani niye almıyorsunuz? Dedi ki ben isteyemem. E neden isteyemezsiniz? Ya dedi kardeşim benim işte bir, bir, bir fabrikam vardı, yıkıldı.
Altı katlı evim vardı. Bu altı katlı evin altında dört tane Mercedes arabam vardı. Bugün size pirinç istemeye geldim.
Hiç
Ya bunu gördüm. E burada hayatı sorgulamaya başladım. Tekrar. Ya ben çok hayat sorgulayan bir adamım. E, ya düşünün, fabrikası olan bir adam. Arabaları var. Sabahleyin beş buçukta adamın cebinde on lira yok. Veya hiçbir imkanı yok.
çaresi yok yani.
Hiçbir çaresi yok. Yani telefon açıp ya bana şunu verin diyeceği kimse yok.
Çaresiz.
Bunu gördüğünüz an Ahmet abi, bunu gördüğünüz an diyorsun ki ya boş ver kardeşim.
Her şeyi sorguluyorsunuz yani.